Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG oynayacağız yine. Uzun zamandır video atmıyorum. Ban yemiştim. Ban'dan sonra bir tane video attım. Onu da sildim. Dedim uzun video atayım. Hep kısa video atıyorum. Neyse, çok konuştum. Kuzenle atıyorum. İsimden anlamışsınızdır. Ananı lan, videoyu durdurdum. Lan ne yapıyorsun? Videoyu durdurdum. Dur.
Ben nasıl çıkacağım?
Şaka yaptım, durdurmamıştım. Hayret. Ben sana HS mi attım? Nasıl lan? Ney? Canı birdi bir de. Ya tutunamadım. Ney?
Oy.
Ayrı mı oynuyorsunuz? Sanki ayrı.
Nehir olduğun yerde dur. Zaten sıkmayacağım vallahi. <laughs> Aha dedi. Woo!
Ay bunu oynamıyorsun. Değişik.
Arkadaşlar yeni modu nasıl, beğendiniz mi? Bana kalırsa çok güzel. Tabi 4.0 ile 3.9 daha güzeldi ama. Süzülen balonla Transformers'lar var ya. Lan. Hazır.
Ay bunu yeni şey açsana. Bir tane şey vardı ya.
Sen 2v2 istiyorsun ya sürekli hani Nehir.
Hayır aynısı ama o değişik.
M4 UMP mi? Bu bitsin onu açarım. O da 7 tur çabuk bitiyor.
Tamam. Çıkmıyor.
Aha aynı takımda değiliz. Bıktı çık kız. İşte yapma yapma. Oradan in.
Ben video çekiyorum full ses. Full ses.
Lan dibimde durmuş bu da ya. Oğlum çekil. Aa! Salak mıdır nedir ya? Hah, kurtarmayacağım.
Hı. Vurdu.
Ne durun bir bana ateş etmeyin.
Oh canım değil.
Sen benim takımdasın.
Hayır. Dedim ya öyle aynı takımda değiliz.
Ya. Oğlum dursana. Lan var ya, ben bunları döveceğim ya.
Hüsna. Oradan ses çıkıyor ses. Arkadaşlar gırış ses geliyor. Oyuncu koltuğundan geliyor, rahmetli olmuş. Hep gırış ses çıkıyor. Psikopat mısınız oğlum ya?
Siz neredesiniz?
Ne?
Bayılacağım ben. Ezeceğim sıkıntı yok.
Çakal ya. Arkadan dolanıyor. Sen sesini mi açmışsın?
Hayır, ses kapalı.
Hayır hayır onu demiyorum. Ha tümü.
Hayır, hepsi kapalı. Hiç açık değil. Neyse. Şarja basmıyor. Şarj almıyor öyle. 2 saat bekliyor. Şu ayağını çık.
3x'im çok sekiyor ya. Arkadaşlar böyle çantanıza yer bıraktığınızda yelek de atabiliyorsunuz. Gel böyle yapın, diğer türlü yelek atamazsınız. Tabi bilenler ne yapayım der ama
Lan lan bizimki ya. Sarkma yazın. Lan lan bizim adam geliyor. Lan beni bir kurtar.
ben geliyorum, ben tekim.
Beni bir kurtar. Lan lan lan.
Ne ölüyor?
Oh be. Daha yeni kurtarıldı.
O niye sen balık atmalı ki?
Daha yeni kurtar.
Daha yeni kurtarıyor, daha yeni balık atıyor. Bir kilo balık attı.
Ha, sıra bende balık var.
Lan lan nasıl ya? Nasıl? Kılıç balonu attım. Lan kılıç balığı. Beni kurtarır mısın? Lan kaç kere atacağım kılıç balığı? Mısın oğlum sen?
Bir kere at yeter. Sen adam haklı. Tamam at.
10, 20 kere atıyor. Lan yeter lan. Adama bak 1000 kere attı.
Adam ruh hastası. Arkadaşlar tam şuradalar.
Lan. Lan lan kurtaralım. Sarf malzemesi lazım.
Ne sarf malzemesi oğlum, kafayı mı yedin?
Sarf malzemesi. Öyle yazıyor. Atma bir tane.
Ne alaka ki, seni kurtarıyor. Sarf malzemesi atmıyor. Sarf malzemesi kit falan.
Hay bak şu sarf malzemesine ihtiyacım.
Ay canım bir daha.
Ya. Kaçtır ki bu?
7.
Hı.
Şu an 2-1 siz yeniyorsunuz.
Hı.
Senin takımdaki de sağlam ama. Pey ne ara bitti lan?
Öldü.
Seninki öldürmüş. 3 1. 3'ün yanına 1 koyun 31. Oha yavaş olun lan. Oo. Oğlum tamam sizsiniz şampiyon. Fenerbahçe bir kupa aldı diye sinirlenmeyin.
Lan. Lan adam ya.
Ne? Mesela oradan geliyorum, biz sanki bilmiyoruz.
Lan.
Salak ya.
Başlarım ya.
Pey arabanı gördüm. <laughs>
Gittim oradan.
Oh my god.
Hepsini. Ses duymak daha iyi. He, ayak sesleri geliyor oradan öyle.
Evet. Ekrandan bazen görmüyoruz falan.
Çünkü onu vurduğunda oluyor.
Oğlum benim 6x hassasiyetim kötüydü. Ben yanlışlıkla düzeltmişim.
Ama canını doldur.
Biu.
Son iki tur.
3-2. Ne sonuç oğlum, kafayı mı yedin?
Son iki tur dedim. Direkt
Anlamadım. Bir tane kurşun atamadım ya. Nere arkadan gelme.
arkadan gelmiyor.
İyi gelecek.
Lan ya. Gözümün
3-3 baba piro. Bir tur daha kazanırsam var ya 2 vs 1. Oo. Bu turu kazanmalıyım bak.
Neredesin lan? Ben
Oy 2'si.
lan gel lan. İçeri gel.
Oha yine sekmiyor arkadaşlar.
Lan gelsin.
Sekiyor da az sekiyor.
Beni kurtarır ki. Sen neredesin?
Arkadaşlar 2 dakikalığına sesimi kapattım. Nere Toki'deyim, basketbol sahasında. School'dayım.
Toki.
Aha. Şimdi siz nane yemediniz mi?
Ay. Lan! Bizim hiç işe yaramıyor ki.
Oyundan çıkmış.
Bilmiyorum. Bakayım.
Neydi yukarıda böyle bir şey çizgi varsa.
Ha, gitmiş.
<laughs>
Ya Sen kazandın.
Geliyorum ben. <laughs> Baba Piro yine kazandı.
Neyse çık.
300-500 kazanma drifti.
300 500 300 500 300 500.
Tamam, çember drifti aldım. Ben gidiyorum. 3005 305 bin.
300 500 yanlışlıkla 3000 5000 yaptım.
3000 ay 305 bin.
Alan istek attım. Neyse zaten oyundan çıkmış.
Şalakmışın neşin ya.
Gerçiyorum.
Gelin gelin gelin.
Çık hadi çık. Zaten son bir tur.
Siz neredesiniz lan? Ana yanlış eve gelmişim.
Çıkıyorum. Çıkalım hadi, son bir tur zaten.
Yo ben öldürmeden olmaz. 3-3 kalmış olur. Geliyorum.
Aa.
Bekle bekle çıkma.
3, 1, bitti.
12'de.
Hani şu var ya. Ne diyor? Dur ben seçeyim, sen de ona bak. Dur seçim görürsün.
Sen o seçsen ki.
Dur bir tane var. Belki bulursun.
Sen seçemiyorsun.
Bak şu.
Ne ha o tamam.
Hı?
Adam akıllı oynama.
Tamam. Onda çok iyi çıkar şu.
Sırtımı kütletmek istiyorum.
Küfür mü etmek istiyorum?
Sırtımı kütletmek istiyorum.
Hı.
Ah kolum. Çap çap diye değdi. Çapo çapo tapo tako diye değdi. Arkadaşlar ben şimdi birazdan videoyu durduruyorum. Birazdan videoyu durduruyorum. Ya da bay bay diyorum. Çünkü çok uzun oldu. 18 dakika olmuş. Ne oldu Nehir?
Yine aynı. Hep zaten var. Lan! Sözde gel. Beni
Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu durdurayım. Tam 19 dakika olsun, öyle durduracağım.
Adam.
Ya.
Bende de varmış.